Ne malınız sizinle mezara girebiliyor, ne soyunuz, sülaleniz sizinle mezara giriyor. Yani toprak demiyor ki, aa bunlar Kayserliymiş, oo bu Trabzonluymuş filan demiyor toprak. Yemeye bana adam lazım diyor, ben yerim diyor. Kaşını gözünü siliyor, yüzünü gözünü siliyor. 6 ay sonra tanınmaz oluyorsun. 1 yıl sonra etlerin yüzünden dökülüyor. 3 yıl sonra vücudunun yarısı gidiyor. 5 yıl sonra Türkiye topraklarında, 5 yıl sonra ölünün ana kemikleri hariç hepsi yok oluyor. Bunun Kürdü de böyle, Türkü de böyle, Arabı da böyle, Lazı da böyle, Çerkezi de böyle. Zencisi de böyle, hepsi böyle. Ve bizi öyle bir hizaya getiriyor ki mezar, 10 yıl sonra 10 tane mezar açsanız, birbirine karıştırsanız babanızı bulamazsınız. Ananızı bulamazsınız. Kadın mı erkek mi bulamazsınız. Şöyle dışarıdan bakınca. Kuru bir kafa, kemik. Bu erkek miydi dişi miydi acaba? Bilmezsen bulma şansın yok. Değerli kardeşlerim, ölüme nasıl bakarsan ahirete öyle bakarsın. Müslüman ölümden korkmaz. Korkmamalı. Çünkü hadis-i şerif el mevtu cisrun diyor. Ölüm köprüdür diyor. Ne köprüsü? Dostu dosta kavuşturan köprü. Karşıda tarla var. Evden tarlaya giderken derenin üstünden köprü geçiyor. İşte o köprü. Karşıda bir arazi var. Cennet. Biz orayı kaybetmişiz. Oradan gelmişiz dünyaya. Oraya tekrar gidebilmek için o köprüden geçmek lazım. Başka türlü gitme şansımız yok. Burada sana vatan olmuyor. Hani vatan vatan diyoruz ya, o dünyadaki vatanımız. 50 yıl, 60 yıl yaşayacağız, öleceğiz, oğlumuza kalacak, o torunumuza kalacak. Memleketimiz, vatanımız, devletimiz diyoruz ya. Bunlar şu dünyada bize kalmayacak olan vatanımız. Bizim asıl vatanımız ahiret yurdudur. Bizim asıl ülkemiz, asıl yurdumuz ahiret yurdudur. Değerli kardeşlerim, onun için ahiret yurdunda bir cennete giden, bir de cehenneme giden yol var. Ölüm artık pardon denilmeyecek yerdir. Yalnızlıktan bunalmış, zahid, veli, Allah'a iman etmiş ihtiyar bir adam, Evinde otururken yatsı namazını kılmış, banyosunu yapmış, tıraşını olmuş, güzel kokular sürünmüş. Sonra evindeki en temiz elbisesi neyse o gariban yaşlı en temiz elbisesini giymiş, oğlu yok, kızı yok, karısı yok, ölmüş hepsi gitmiş, gelin olmuş, başka yere gitmiş, yalnız. Kapı çalınmış. Kapı çalınınca gir içeri demiş evladım. Kapı açık demiş. İçeriye genç bir adam girmiş. Selam vermiş. Ve aleykümselam. Ben de seni bekliyordum evladım demiş. Beni mi bekliyordun? Beni tanıyor musun sen demiş. Ben seni tanımam mı? Sen ölüm meleğisin demiş. Azrail şaşırmış. Herkes benden kaçar. Sen beni nasıl tanıdın ki? Yani sen nasıl anladın ki benim Azrail olduğumu? Genç bir delikanlı suretindeyim. Diyor ki, evladım, ben bunca yıldır burada yalnız garip bir şekilde yaşarım. Kapımı kimse çalmaz. Ben bilirim ki Allah benim kapımı çalacak son misafir olarak artık ölüm meleğinden başka kimseyi beklemiyorum. Allah'ın emirlerini, Allah'ın kitabını elimden geldiğince yaşamaya çalıştım. Ben Allah'a iman ediyorum ki Allah bana seni kötü surette göndermeyecek. Dolayısıyla sen içeri girince kendi evlatlarımdan daha güzel, kendi çocuklarımdan daha sevimli bir yüzle gelince anladım ki sen yıllardır beklediğim ölüm meleğisin. Allah bana senin gibi güzel surette göndermiş. Ben bıktım bu dünyanın dostluğundan, arkadaşlığından. Beni Rabbime kavuştur bir an evvel. Azrail aleyhisselam hayret eder. Ey Rabbim der. Benim bile bilmediğim nice salih kulların var senin yeryüzünde Allah'ım. Öyleleri de vardır ki Azrail'in adını duyunca tüyleri diken diken olur. Ölüm meleğinden kaçmak için 40 bahane ararlar. Bir gün zalim bir kral Merhametsiz, haksız, haydut, acımasız, bütün milletin malını, canını tehdit eden, zulmeden acımasız bir kral, küstah bir şekilde yine esirlere, gariplere eziyet etmek üzere adamlarıyla beraber bir şehre girerken, şehrin girişinde yaşlı, perişan, ihtiyar bir kılıkta Azrail. Azrail'i gören atlar kişniyor, duruyor, hopluyor, zıplıyor. Bu hayvana ne oldu diyorlar. İhtiyar diyor ki, o hayvanın sakinleşmesini istiyorsanız beni kralınızla görüştürün diyor. Git şuradan be adam. Senin gibi perişan, pejmurde bir adamın kralla ne işi olur? Defol git şuradan diyor. Evladım kralınıza söyleyin, benimle görüşsün diyor. Ne dedilerse dinlemiyorlar. İhtiyar geliyor, atın yularından tutuyor, eğil diyor. Bunu siz nasıl izin verdiniz benim buraya kadar geldi? Allah efendim biz izin vermedik. Bir türlü de anlamadık. Gözümüz görmez oldu. Eğiliyor, kimsin be adam diyor. Kulağına diyor ki ben ölüm meleğiyim diyor. Senin adamların, senin saltanatın bana hiç engel olabilir. Nice senden önce sultanlar, nice peygamberler, nice alimler, nice zalimler. Hiç kimse karşımda duramadı ki. Sen mi duracaksın? Bugün senin ölüm günün diyor. Adam diyor ki bari atımdan ineyim de bir abdest alayım, iki rekat namaz kılayım. Sana atından inecek kadar bile artık ömür vermiyor Allah. Bu atın üstünde canın gidecek diyor. Adam diyor ki eyvah, onca zulmettim, tövbe etmeye bile vaktim kalmadı. Yazıklar olsun bana diyor. Bilemedim Azrail'in bu kadar ansızın geleceğini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.